Dostlar selamlar. Bugün sizlerle beraber B iki Loop projesini inceleyeceğiz. E, B iki C iki diye de geçiyor. Logosundan görebileceğiniz gibi. E, bir staking platformu burası. Şimdi birazdan sizlere genel olarak proje hakkında bilgiler vereceğim. E, şöyle arkadaşlar, direkt olarak yatırım yapabiliyorsunuz site üzerinden. Sonrasında döngülere giriyorsunuz. Döngülere girdikten sonra tekrardan çekim işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Takımınız olabiliyor, arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Onların günlük olarak elde ettikleri gelirlerden sizler de pay alabiliyorsunuz. Aktiviteler var. Şöyle aktivite bölgesine geldiğimiz zaman e, şans çekilişi adı altında direkt olarak çekiliş veriyor sizlere. Bunu yapmayı unutmayın. Şöyle buradan e, direkt olarak çekilişe katılabiliyorsunuz. Bana e, on sent verdi. Günlük giriş var. Burada birinci gün girişi mevcut. Böyle e, her gün girerek bu giriş ödüllerini de alabiliyorsunuz. Böyle bir bölüm var burada. Bu kısmını değerlendirebilirsiniz. Sonra hemen alt kısma gelelim. Aktiviteler bölgesinden buraya gitmiştik. Ortaklar bölümü var. Burada e, direkt olarak kendi arkadaşlarınız üzerinden elde edeceğiniz gelirler de mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi direkt olarak arkadaşlarınızı da davet ederek gelir kazanabiliyorsunuz. E, white paper var. White paper'ını inceledim. Sizler de gelip buradan okuyabilirsiniz. White paper da gayet güzel. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir white paper da mevcut. Gelip buradan inceleyebilirsiniz. Bir token yapısı da var arka planda. Ee, sonrasında asıl bizim için önemli olan kısımlardan e, yatırım kısmı şarj et bölümünden yatırım gerçekleşebiliyor. Ve döngü kısmı bizim için burada önemli. Döngü kısmı da e, bizim elde edeceğimiz miktarı bizlere göstermiş oluyor. Benim şöyle atmış olduğum bir otuz dolar vardı e, ve otuz senti de zaten direkt olarak e, gelirlerden kazandık. Burada şu şekilde farklı oranlar var. Bakın görmüş olduğunuz gibi bir günlük, beş günlük böyle miktar aralıkları değişiyor. Farklı miktarlarda getiriler var. Biz burada direkt olarak üç yüz altmış beş günlük bir yatırım yapacağız ve günlük olarak getirileri de elde etmiş olacağız. Bunun yanında bir yirmi U S D T hediye de veriyor sizlere. yirmi U S D T deneme fonu da veriyor. Telegram bota girmeniz gerekiyor bunun için ve e, başlata tıkladığınızda yirmi U S D T hesabınıza geliyor. Orada sizleri yönlendiriyor arkadaşlar. Ben döngü kısmından şimdi e, şuradan max'ı seçip üç yüz altmış beş günü seçiyorum ve e, şu şekilde arkadaşlar satın alma tuşuna tıklıyorum. E, bu şekilde işlem başarılı diyor. Burada görmüş olduğunuz gibi e, döngü girişi bölümünden de kendiniz de görebiliyorsunuz ne gibi getiriler söz konusu burada. Görmüş olduğunuz gibi ve e, aynı noktada yine transfer bölümü var. Transfer bölümünde komisyon hesabınızı, temel hesabınızı alabiliyorsunuz arkadaşlarınızı davet ettikten sonra. Ee, yine bu noktada geri çekilme bölümü, zaten withdraw bölümü. Buradan withdraw'unuzu yapabiliyorsunuz aynı noktada. Ee, bu şekilde bir bölüm. Burada dolaşım e, döngü dönüşü bize verilmiş oluyor. Durum ne kadar süre kaldığı bizlere verilmiş oluyor. E, üç yüz altmış beş gün sonunda ne kadar olacağı bizlere veriliyor. Burada farklı oranlarda dönüşler de yapabilirsiniz. Buradan bir günü seçebilirsiniz, beş günü seçebilirsiniz. Bunların hepsinin değerleri tabii ki farklı. Earnbox diye bir bölüm var. Earnbox bölümünde de yine ödüller mevcut. E, günlük olarak gelirler de buraya geliyor. Buradan da e, yine transfer veya geri çekilme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödülleri talep edin. Siparişlerin bölümü var burada. Ee, yine aynı şekilde ödülleri talep edin bölümü var. Ee, bunları yine ertesi gün gireceğiz. Buradan tekrardan bakmış olacağız. Şu şekilde bir sistem söz konusu arkadaşlar. İsterseniz değerlendirebilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Ben açıklamaya linki vereceğim. E, yirmi dolarlık bonus kodlu linkten kayıt olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.